Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Kaplan. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Evet, uzun zamandan sonra sizi de ben de özledim. Umarım siz de beni özlemişsiniz arkadaşlar. Hepiniz ben ama hepiniz herkesten hep arkadaşlar yine arkadaşlar bu arada benim böyle kekelediğime bakmayın arkadaşlar, benim bir hastalığım var, o normal işte. Neyse arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi ekranda Minecraft Brawl Stars Clash Royale, Clash of Clans, Gacha Club oynayacağız. Sırasıyla en baştan sona mı gideyim yoksa uzun bir video olacağı için hiç aklıma takmadan her zaman gibi Minecraft'tan başlıyorum. Bu 5 dakikalık bir şey olacak. 5 dakikalık dediğim yani her oyun 5 dakika, 5, 10, 15, 25 dakikalık video arkadaşlar. Şansınızı seveyim. Adamsınız be. Arkadaşlar bu arada <laughs> evet 1.18'in betası var. Ben de niye bilemiyorum. Madara 83 KL. Evet. Bugün bir sunucuda mı oynasam? Kötü bir şeyse videoyu durdururum. Arkadaşlar bu arada video başlamadan hemen bir like atıp abone olursanız, bir de şu aşağıdaki zil butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Tam kötü bir şey değil mi? Sunuculara mı girsek, ne yapsak? 66 bu sunucuya katılırım. Bak bu güzel bir sunucu. Ben bu bana bir bakacağım. Of sunucu of oha. Hemen girer mi? Girer mi arkadaşlar hadi. Girer diyenler hemen bir yoruma bekliyorum. 2 dakikaya mı çıkartsam, ne yapsam? Live boat oha. Ha bu normalde de çıkıyor bende yani. Bu normal bir şey yani kardeşim, ne diyebilirim ki şimdi? Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz?
Tabii ki tam 5 tane oyun oynayacağız. Vay be.
Harbi vay be lan. 5 tane video, 2, 4, 6, 8, 10. 10 dakikalık video arkadaşlar, çok iyi ve çok güzel olacak. Çöktü mü? Ha çökmedi, tamam. Bu nasıl sunucu la? <laughs> Benim tipe bak. Oğlum dur. Arkadaşlar çöküyor bir. Arkadaşlar oyun çöktü. Yardım. Mini oyun seçici. Bakacağım bir ne uzun.
Skyblock olabilir arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar beni attı. Burada Minecraft'ın sonuna geldik. Hemen hayatın sonuna yaklaşabiliriz şu anda, hiç sıkıntı olmuyor. Şimdi sıra Brawl Stars arkadaşlar. Hatırlıyorsanız ben en son oynadığımda kaç kupaydım? 13-15 13.500 kupalarda falandım. Şimdi siz beni burada gördüğünüzde belki daha büyük bir oranla sevinirsiniz, bilemiyorum. Belki hesabı satarım, bilemiyorum. Şu anda hesap hiç hoşuma gitmiyor. Telif yiyecek. Dur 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 dur, telif yiyebilir. Fake'lerini kapatayım da. Evet arkadaşlar bakın. Aradan bir ay geçti. Ve o bir ayda gördüğünüz gibi 13.000 kupadaydım. 13.500 bak tam şu 100 şeyinin arasından 1000, 2000, 3000, 4000 kupa kasmışım. Ve şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hatırlıyorsunuz bu Edgar 700'dü ne oldu diyeceksin abi niye? Arkadaşlar Allah rızası için karakterlere bakın 33 33. Evet görmediğinizden beri Max çıktı 20 yaptım. Sakık çıktı 20 yaptım. Spike çıktı. Grom'u da aldım abi. Oyun bana kriz geçirecek. Yine bu da bizim klanımız, hatırlıyorsunuz. Ben hala çıkmadım bu klandan. Ve bir haberim var. Arkadaşlar biz çökme durumundayız. Eğer klanınız güzelse gelebilirim. Hiç önemli değil. Klan bir güzel güzel bir klanınız varsa gelebilirim. Hemen iki arkadaşlar biz herhalde 11 dakika yapacağız. Okuyorsun. Şimdi bir maçtan sonra hemen değiştireceğim. Oğlum bu arada dur lan, çok vurur. Ağzına tükürdüm. Aa, huy. Of lavuk çocuk. Lan oğlum gol yedik ya. Gol yedik. Arkadaşlar iki maç atıyorum. Bu arada arkadaşlar bir kostüm falan da çıkmadı. Kanka sen biraz salaksın bu arada ya. Yani yalan olmasın da hop Kane hop bura. Kanka ben ya bir atamadılar arkadaş.
Arkadaşlar bu arada videonun kalitesi kötüyse kızmayın ne olur. Please come. Come on. Hayır yemem ki. Niye yiyeyim ki ben şimdi bu maldan bir golü. Hop. Bal gibi ya, bal gibi. <laughs> Arkadaşlar bilerek gol attırmıyorum. Oyun bana karakter vermiyor diye arkadaş ta 104'ten falan bir düştüm, sinirlendim arkadaşlar. Yemezler. Yemezler, al bakayım kanka sen şimdi. Kanka sen bana vuracaksın değil mi? Sen ona değil bana gel, bana. Şşt lan alkollü. Bana bak lan. Oo. Oo! Arkadaşlar Dynamike şekil çıktı. Umarım mal değilsindir kanka ya. Of. Kanka El Primo gol yedirtme kanka. Yapamadı, yapamadı. Taktiği yapamadı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir taktik var. Aa, ne oluyordu? Şimdi bir dur bakayım. Hop Kane. Öldü, kaybettik arkadaşlar. Evet, yeni oyunumuz hemen şapır şupur geçiyor. Aradan 2 dakika makaron çıktı aradan. Hemen arkadaşlar diğer oyunumuz Clash Royale'de bir maç atmak olacak. Clash Royale'de de beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Clash Royale oynuyoruz artık. Bu çok iyi. Ve buradan sonrası size yüzümü göstermek. Anlık bir yüzümü gösterdim yani, yanlış olmasın arkadaşlar şimdi. Aa ben en son bundaydım, doğru, yalan yok. Şimdi arkadaşlar yüzümüzü kapatalım. Askeriz çünkü. Asker değiliz ha şimdi arkadaşlar, dur la telif yiyeceğim. Dur kartlarımı göstereyim arkadaşlar size. Nereye koyayım? Şu köşeye koyayım, orada bir alakam yok. Gördüğünüz gibi Pekka, Mac, Mini Pekka, bir tane efsanevim var arkadaşlar. Hani daha bir şeyim yok. Denebilir. 8 seviyeyim. Bir de o karakter nereden biliyorsun çıkıyor musun? Biliyor musun arkadaşlar? Umarım ses size gelmiyordur. Oo kanka. Ya hoş. Oğlum bir yavaş gel ya. Pekka'ya atacağım arkasından arkadaşlar. Arkadaşlar bu arkadaş biraz fazla şey harcıyor. Biraz yanlış yapıyor ama.
Bu bir şeyi biriktiriyor da ben anladım bunun neyi biriktirdiğini. Saldı mı lan bu? Arkadaşlar saldı. Pardon arkadaşlar, laf attığım için özür dilerim. Oyuna canım, oyunum artık bana bir şey var. Canım sıkıldı ya. O buna değil de şeye versin. Burada bile kupa kazarken zorlanıyorum. Altın sandık. Altın sandık da uzun zamandır almıyorum. Arkadaşlar teknik bir sıkıntı oldu. Bununla ben nasıl kazandım? Bu desteği de seviyorum aslında. Alışmış olabilirim. Sürekli bu desteğiyle oynuyorum çünkü. Adam salmasaydı bu arada arkadaşlar biz devam ederdik. Şimdi böyle bir taktiğim de var. Aradan bak şunu atıyorum. Şunu atıyorum. Şunu atıyorum. Şunu atıyorum. Böyle bir ordu atıyorum da yine öldü her şey. Her şey planda gibi kardeşim. Vurdurtmuyoruz da. Adam sakat. Adam sakat abi. Hacı adam sakat. İş sakat arkadaşlar. Bu arada mikrofonum yok. 1, 2 bilgisayardan video yapacaktım. O da mahvoldu. 3. Artık ne kadar konuştuysam yani. Öyle bir alır mı? 2 2 Hirci 2. Pikini giydi kanka. Pikini girdi. Arkadan da bunu atacağım. En azından bir vurdu. Adam Pekka'mın olduğunu biliyor mu bilmiyorum. Ama mini Pekka'm olduğunu biliyor mu? Biliyor. Zaten biliyor da. Abi adam sakat ya. Sakat ekibi kurdum.
Oyundan attı oyun.
Ya beleş. Tamam. Pekka'ya attım. Önden yolla.
Anne herkes devam internete basınca oyun beni oynuyor.
Önden bir de mini Pekka'yı falan yolla abi.
Ya abi elimi ya arkadaşlar. Şarj bitiyor. Arkadaşlar kötü oldu, üzgünüm. Biraz şımarmış olabilirim, özür dilerim. Saçlarım da uzadı arkadaşlar. Çok iyiydi kanka da. Çok iyi. Abi nasıl iyi ya? 29. İyi diyorum bir de adama ya. Kafamı ya şimdi. Ne? Turnuvayı ben oynadım bu arada arkadaşlar. 0 galibiyet. <laughs> Abi bari şunu alsaydım ya. Biraz sinirim bozuldu, neyse. Yeni diğer oyunumuz Clash of Clans. Sizin için ordu yapıyordum. Ordumuza videodan önce şey yaptım yani. Şöyle oldu. Arkadaşlar böyle olmuyor. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Bu böyle duracak. Ben böyle tutacağım. Yakışır kardeşim. Ya da şunu ben böyle... Dur lan, kamerayı döndüremiyor muyuz? Kamera dönmüyor mu ya? Dur bakayım. Yok, dönmüyor abi. Bu da benim şeyim arkadaşlar Clash of Clans'ta. Evet. Hani ordumdan fazla en çok hani altına ve depoya özen vermişim. Ben ne kendi kafamı bilmiyorum şimdi. Ben de bilemedim. Bir de benim 8 saatlik şeyim vardı. Burada bakın gördüğünüz gibi büyü. Şimdi ne oynayayım? Alıştırmaya yaptım. 6. belediyeyi yeni geçtim. Bunun şeyini daha görmedim bu arada. Aa, ana ben yeri çekiyorum, dur. Oldu mu arkadaş? Şekil mi? O zaman ben böyle tutacağım aynen. Böyle oynamak garip. <laughs> Bilemiyorum nasıl, ne kadar garip olduğunu. Bu ne lan? Artı 18 kupa. Oğlum oyun bana artı 18 mi? Geç artı 12 31 de olmayacak. Artı 19 olabilir hemen arkadaşlar. Canlı video açamıyorum, onu söylemek isterim. Açamıyorum, onu ben de bilemiyorum. Oyun herhalde işsizleşti. Ben de yani bilemiyorum. Arkadaşlar siz görüyor musunuz bilmiyorum da ben şunu ortaya çekeceğim. Yeter arkadaşlar, hemen bu zaten hada Gacha Life var falan. Adamın altından falan bir çöküş yaptım. Bir iki seviye şeyim var. Devim, devlerim.
Kanka nerede?
Alırsa güzel olur.
Bir numara araba bulup bizi kurtarsana kanka.
Çok adamım ölmüş bu arada. Fazla fazla adamım ölmüş.
Emre. 3 numara lan Emre. Kaç gidin.
Adam
Kanka bizi kaldırma şansın var mı?
kriz geçireceğim arkadaşlar. Bu ne ya? Elime koyun, pardon, özür dilerim de.
Efendim abi?
Aha.
Öldüm.
Lig seviyesi bronz 3, yes.
Hayır.
Bak ben kendi ligimde arkadaşlar usta kaplanım. Beni nasıl istek atıyordunuz onu bilmiyorum arkadaşlar da usta kaplan. Bu arada arkadaşlar ben göstereyim size nasıl bir klanda olduğumu. Aslan kardeşim. Klanımız efsane böyle, arkadaşlarımız da VIP falan, böyle büyük böyle usta musta falan. Bak biz ziyaret edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar merak etmeyin, Gacha Life'a falan da geçeceğim. Arkadaşlar bu da bizim arkadaş ya. Bak şurada belediye binası seviye 12 bir de yani arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaş benden bir de fazla oynuyor bu oyunu.
Bende yok, sende var mı?
<laughs> Adamın 7 seviye 2 tane 8 tane seviye 3 şey var. O büyük büyük güzel güzel. Üf üf taş taş. Neyse arkadaşlar kafayı ben de yedim, sağ olun. Şimdi ne yapıyoruz? Gacha Life'a, ay Gacha son oyunumuz olan Gacha Club'a geçiyoruz. Hatta arkadaşlar geçmeden önce kanalıma bir de abone olursanız sevinirim. 20 dakikalık bir video olacak herhalde, çok merak ediyorum. Tamam arkadaşlar geldim.
Oyunun böyle bir çöküşe girdi de. Ha bu arada bunun adı Lado biliyorsunuz. Ben Lado'yu tekrar geliştirdim böyle. Bu Rain miydi? Unuttum. Mesela Luni'yi de değiştirdim. Madara'yı bir göstereyim size arkadaşlar. Madara hani biliyorsunuz uçağı vardı falan. Bilenler vardır zaten. Uçağın elinde böyle bir şey vardı. O burada yoktu. Ben de elinde şurada bir şey var gördüğünüz gibi. Bak tıktığım üzerine herhalde gözükür. Bir de balta koydum. Ne anlama geliyorsa artık kafam neye bindiyse merak ettim. Ölme yani. Bu da arkadaşlar Luni. Luni'nin gelişmiş hali. Luni'nin hani Luni mavi ya. Ben de bakın kafasında bir de bak gözünde DJ gözlüğü bile falan var yani. Yani bak bir de eline bir de ne koydum arkadaşlar yani orasına sayın. Bir de 21 dakika olduğunda ne yaparız? Arkadaşlar bir de ben bir battle oynayayım burada. Bir battle'ımız yok mudur şimdi bu element. Bu elementlerin ne olduğunu çok merak ediyorum. Bu oyunda nedense çok element var. Tamam anladık. Bu battle. Ha bu battle'ı biliyorum pardon. Burada bocuklar var arkadaşlar. Bra. Kaybettim arkadaşlar. Neyse 21 olmuş. Evet arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Beni takip edip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz beni çok mutlu ettiniz arkadaşlar. Bir de şurada bakın şurada yani nasıl elim girmiyor.
En sağ köşede arkadaşlar burada benim müziklerim var. Sevdiğim müziklerim, sevdiğim animasyonlarım var. Oraya şuraya koyarım. Bu da benim en son attığım bir videoya gidiyor. Bir ara attığım videoya. En son attığım video sayılır mı? En son attığım video sayılır. Şuradan da şuradaki en sol köşede bakın, şurada gözüküyor zaten. Oradan bir de beni şey yapmayı unutmayın. Hepinize arkadaşlar öptüm. Bye.